Dövüş çıkar bak.
Kapacağım mı?
Kapmazsam dövüş çıkar.
Koşman lazım.
Sonuna kadar. Hi guys biz gene en arkadayız ve gene ben kaptım, gene ben kaptım.
Gene bavulları gene benim üstümde.
Ondan sonra kimse hiç biri açtı da bizi aramıyordu.
Bu oturdu. Otobüs geldi. Daha bagajlar açılmadan bu yukarı çıktı.
Abiye de şey sor, abi girebiliyoruz değil mi? Tabii falan yaptı böyle. Ben de uçtum evet.
Gerçekten.
Kimse gel.
Birinci dakikasından tıkanıyoruz yani.
En iyisi benden.
Arkadaşım şurada.
Selam herkes.
Irmak. Evet.
Gerçekten ismini unuttun değil mi?
Biz geldik.
Hi guys.
Yerleştik hatta.
Şöyle bungalovlarda kalıyoruz.
Bunu bir göstersene.
Var.
Bunu görünce direkt aklıma Kübra geldi yalnız.
Benim Ondan sonra şuraya şöyle bu yüzden şey, şey yaptılar. Burada dolap var. Bayrağı Herkese böyle birer kapak düşüyor işte.
Benim de
Kullanışlı bu arada dolaplar kötü değil. Ondan sonra böyle dörtlü bir çekmece var.
Şuna bak. Lambamızın şey ama lambamızın
Klima var. İki tane Evet arkadaşlar şimdi havuzdan çıktık. Duş aldık. Giyindik.
Hmm.
Sen ne yapıyorsun?
Saçım ağzıma girdi.
Bana bakın hmm falan yapıyor. Öyle yani.
Aynamı ilk öğretmeni. Biz şey dedik mi?
Sonra
Bizim odamızda buzdolabı yok.
duşakabinleri de yok. Buzdolapları da yok.
Engelli tuvaleti var.
Bizim odamızda hem duşakabin var hem buzdolabı var.
Ben bunların banyosunda banyo yaptım.
Müthiş bir oda. Aynı banyoda banyo yaptık ama kombini de gösterir misin?
Evet bu kadar makyaja
Don tişört arkadaşlar.
Şimdi Omegle'ye gideceğiz.
Yeah. Ben
Biz yakalandık.
Omegle'ye girdik.
Omegle'ye
Ve benim kampçım tarafından basıldık.
ve ben ben beni unutmayacaklar. Bir de çok gülüyormuşum o yüzden.
Neden çünkü ben
Bu benim doğalım ama. Aa.
real hali böyle. Ne yapalım? Tekrardan merhaba arkadaşlar. <laughs> Ay gibi parlıyorum.
Afat
AFAD geldi şimdi. Bize depremle ilgili bir şeyler anlattı. İşte yardım çantası, cartı curtu bir şeyler anlattı. Şimdi oturuyoruz. Ay oturmuyoruz ayakta bekliyoruz.
çıkarken çıkarken Ebrar liderlik Aziz geldi. Güldü bana ben de güldüm. Çok seviyorum.
Ben özellikle Ne yapıyorsun? Kayıyor ama sen hafif böyle oynattığın için kayıyor. Sen bir kez daha. Sakın elini oradayken çalıştırma.
Şimdi. Bir kez daha Bir kez daha deneyelim. Olacak. Evet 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 bastır. Hayır helal olsun. Ben de. Tebrik ederim. Başka kim kaldı?
Ben. Fotoğraf mı video mu? Video. Tamam. Hadi sen mi?
Hı hı.
Beni de alıyor mu? Beni de paylaş.
Ha, YouTube'da vlog yapıyoruz arkadaşımla.
Valla. Yukarı kaldır. Heh, şimdi. Çek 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 çek. Gönder. Gayet güzel. Beridir hiçbir şey yapmak için gruplarımız farklı zamanlarda aynı ordam, ordamlardaydık.
Gene bugün havuza girdik.
Aynen bugün havuza girdik, okçuluk yaptık.
Havuza girdik.
Ondan sonra maneviyat konuştuk.
Az önce voleybol oynadık. Bir saat boyunca çok güzeldi.
Çok sardı bir sağ voleybol oynamışız.
Aşırı.
Mük.
Arkadaşlar kendime iyilik meleği seçtim. Bana Esma Nur çıktı. Acaba ben kime çıktım?
Evet arkadaşlar. Kaçıncı gün bugün? Üçüncü günümüz.
Şimdi çarşamba günü
Çarşamba günü. Biz şimdi hazırlandık ve e, gezmeye gidiyoruz.
merkeze gideceğiz. Geziyoruz.
Müzedir, gezidir.
Evet arkadaşlar şansımıza aynı otobüse düştük.
Aha, Ebrar.
Bizi ayıramıyorlar resmen ve bir otobüste sadece iki grup var. Değil mi Melek?
Evet.
Öyle. İlk mekanımız mezarlık şehitlik. Fatiha'mızı okuduk gidiyoruz.
Yanıyoruz.
Bir şey olmaz.
Melek el salla.
Şurada Spiderman var. Bizi gezdik. Ee, liderlerimize de bayağı yakınlaştık. Ve mola. Melek ısmarladı yalnız.
Arkamızda kazlar var. Gözüküyor mu bilmiyorum.
Ben çekmiştim biliyorsun. Ay Melek çok güzel çıkıyor.
Neyse.
Öyle bir ceza bana bin kere vursan da ölmem ölmem. Son bir sözü varsa asla deme asla.
Güzel.
Şuna bakar mısınız lan?
Ebo sen vlog gör. Bir dakika yemek yiyeceğim. Enes Batur'u
Ya şunu bir işine bakın Allah aşkına. Domates çatalla. Şimdi e, size bir olay anlatacağım. Giderken anlattım herhalde hatırlamıyorum.
Ne?
Macun olayını. Biz şimdi camdan çıktık hoca işte lider bize şey dedi. İşte macun almak isteyen gelsin benimle dedi. Ben de ondan öncesinde annemi aramıştım işte istiyor mu? Yo dedi işte onlar çok şekerli oluyor dedi. Sonra ben de iyi tamam dedim. Sorgulamadım yani. O hocadan, hocanın yanından gittikten böyle 5 dakika sonra bak bakın 5 dakika sonra annem aradı beni.
Gördün mü bunu?
Oha görmedim. 5 dakika sonra da bana diyor ki yakınlarında mısın macun yerine? Onların çok faydası varmış. İşte çayından da istiyorum, macunundan da istiyorum.
Bana bir sinir geldi.
Daha da hani.
Sonra gittik çarşıya. Sonra çarşıda işte bizim gruptan birilerini bulduk. Dedim onlara anlattım. Siz gittiniz mi dedik. Dedim. Gittik dedi. Gösterdi aldığını. Sonra tam işte oturma yerine giderken dönüşte alacaktık normalde. Öyle bir mekan bulduk. Aynısını yani onların aldığı aynısının şeyi varmış. İşte fiyatını falan sorduk. Aynı fiyat. Sonra işte adamla konuştuk öyle falan. İşte biz de Melek'le oturuyoruz burada. Gene ikimiz. Öyle. İşte Melek'le aynı donları aldık gene. Ama ada geldi. Gene A101 babaya geldik.
Bu sefer sandviç yapmıyoruz ama. Ben yoğurt alacağım.
Üzgünüz ada burada doy- doyacağız yani.
Bu sen vlog gör.
Şimdi oryante.
Şimdi oryantilik yapacağız. Yapamayacağız yani.
Biz kazanacağız.
Kendimize
Yapacağız. Yapacağız. Takımım biz kazanacağız.
Biz yapamayacağız da kim yapacak?
Evet. Yani biz kiraz çiçekleriyiz.
Bir,
Tuba çak.
Hepinize güveniyorum. Hepinize güveniyorum kızlar. Bugün kiraz çiçekleri birinci. Bu hediye bugün bizde kapacağız.
Kazanamadık. İki kere düştüm havuzda. İlk havuza yapışmadım. Tuba ne yiyorsun?
Canım bugün torpilliyiz. Dondurma. Ne, neyden bu? Bir dakika.
Bu meyve suyu mu? Bir saniye.
Dondurmacı amcadan en sevdiğim. Puding, kakaolu. Bir de meyve suyu, gözele.
Meyve suyu.
Bugün devlet baba kıyak geçmiş bize.
Dondurmam bir kenar. Evet.
Birazdan bizim kınamız olacak.
Biz gene konferanstayız. Kon Az önce dondurma, puding, meyve suyu falan içtik. Ben snack yaptım bu arada. Yani şimdi öyle eğlenmek için konferans salonuna geldik. Ara öğünü yiyip. Öyle.
Günaydın. Tipe bak.
Lan beni çekme.
<laughs> Belli olmuyor ki çok karanlık zaten burası.
Günaydın.
Ebrar
Günaydın.
YouTube kanalını hala söylemedin.
Merhaba.
Bereli bere.
Be bereli berele.
O ne? Sen şimdi bunları anı kalkıp mı çekiyorsun?
Tuğçe saçımı yapıyor.
Voleybol oynarken çekmiş.
Oğlum kararmışım lan.
Ben şimdi şey yaptım.
Baksanıza arkadaşlar gene geçmeye başladı da.
Ee, banyo yaptım. Valiz
Nasıl hissediyorsun beni hakkında?
çok güzel.
Beni de çek.
Döner zaten bir numara.
Ablaya dedim ki abla bugün ne yaptınız ya dedim. Dedi o senin güzelliğin dedi.
Benim hep ifşam çekiyorsun. Böyle katılırım.
Benim cevizli bir teyzem güzel yapabilir.
Toplanma alanındayız. Saçım örülü gördüğünüz gibi.
Biz dans gösterisi yapacağız. Aynen biz de halk oyunu oynayacağız.
Halk oyunu.
Damat damat alayı falan yapacakmışız. Şöyle bir şey.
Tuba nerede? Tuba çok seviyor kamerada olmayı. Nerede o? Tuba yok. Kamera vlog vlogo vlogo. Aa! <laughs> Selam. Ama girmedi.
Bir de buraya çarpıyorum.
<laughs>
Bla bla.
Ya ya ya.
Ben de ben de ben de ben de. Tamam hocaya bakın hocaya bakın dikkat edin.
Yo.
Yeto, yeto.
Yo.
Bende var bu arada.
Anlık olsun.
Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, Yayık yayan Türkmen kızı, yayık yayan Türkmen kızı, Sen ağlar giy ben kırmızı, çıkalım dağlar başına, sen gül topla ben nergizi.
Damat girdi halaya, başladı oynamaya. Sallar pullu mendili, aldı güzel gelini. Geliyor gelmiyor, geliyor gelmiyor, şimdi gelecek.
Şurayı diyor. Bence oryantal dediler ya bence ona girmeliydik.
Bence de. Atla alalım.
Yeraltı evi gibi.
Çok mantıklı. Yarın gidiyoruz ayrı. Kanka ojesi ver kız bu.
Gel vereyim unutmadan. Vloguma katılmak isteyen vloguma.
Merhaba arkadaşlar. Kanka çok yaklaştırma makyajım akmış ya.
Yani liderciğimin.
Süsledim, prenses ettim.
Yani insanlar ne yapsın?
Saçlarını yaptım ve öyle gönderdim.
Buraları almayacağım.
Prensesim o.
Biz de süsle Melek.
Gözük. Kanka bir sus artık ben çek. Bir şey diyeceğim Melek beni çekti. Melek beni çekti. Melek beni de süsledi bence güzel oldu.
Ya şunlara bir bakar mısınız yürüyüşe?
Görünmüyor pijamam yalnız. Pijamam görünmüyor. Detaylı çeker misin? Basit görünüyorum çünkü asıl parça pijama. Evet. Oha çok mantıklı. Ben onun body'siyim, o benim body'm. Relax olacağım baba.
Şöyle sürümüz.
Bunların başkanıyım. Sürümüz.
Ve
Şey ne yapmaya gidiyoruz kanka biz? Kurdun kırmızı başlıklı kızı yediği ormandayız. Görüyorsunuz arkadaşlar çok garip yerler. Neden yediğini şu an anlıyorum.
Kanka kurttan intikam almaya geldik.
Kurttan intikam almaya geldik. O kurt önüme düşmesin. Ormanda horon tepmeyeni de ne bileyim ayol. Arkadaşlar yanıyoruz. Çok sıcak. Yanıyoruz çok sıcak arkadaşlar. Ya bak bunların hepsini bana at.
Evet sıradaki görevimiz.
Çöp toplama oyunu.
Şu oyunu. İşte doğayı koruyun.
Arkadaşlar en meşhur çöp. Bize denk geldi Allah'a şükür. Kavşuk da var. Bunları bana atmasan seni de benim bereli bereli linç ederim seni. En güzel çöpü ben buldum arkadaşlar. Arılı marılı.
Hayır ben bu.
Sakın ha. Hayır ya köylü müyüz biz? Aşırı oturduk yazdık.
Onu, onu söyledik ezberledik.
Yani en az bir gün uğraşmış.
Şimdi sıralama yapıyoruz. Akşam etkinlik var sonra da yallah. Herkes kendi memleketine.
Yallah.
Her sıçan kend... Neydi o ya?
Selfie.
Sen, o zaman selfie.
O zaman selfie.
Hayvanları neden seversiniz? İnsanlar neden var mesela?
Sevmeden hayvan sevemez.
Peki tavşan neden havuç yer?
Evet.
Hani herkes yapıyor. Ben yapacağım.
Bana ne? Herkes yapıyor. Ben de yapacağım.
Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Şöyle gördünüz. Başka kim saçını ördürdü? Benden özenip saçlarını ördürdüler. Tuğçe sayesinde.
Benimkini ördü yalnız.
10 saattir konuşan da biri var.
Gece kabuslar gibi gittin sen.
Kafanızı eğin. Gamze de saçını ördürdü.
Olduğunuz yerde dur.
Makyaj yapacağım sana gel.
Eğer onu yapmasan izin verebilirim.
Nisa. Ay çok güzel oldu.
Güle güle kullan.
Evet bu arada güzel olmuş.
Bu şarkıyı çalışın. Acıktık yemek yiyoruz.
Kübra şefim nasılsınız?
Hocam kendinizi YouTube'da görmek istiyor musunuz? Benim her halim var.
Arkadaşlar şimdi konferans salonuna geçiyoruz. Etkinlikler olacak. Tuğba tiyatro falan yapacak.
Katılmak istiyorum.
Gel. Dudak kalemim gitti hep ya. Seval benim takımımı giydi. Bakın arkadaşlar. Şu tatlılığa bakın. Limon limon.
Ben kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim aşktan vazgeçebilirim.
Hayatın arkadaşımız Elif.
Nisa ağlıyor.
Hadi bu senin olsun.
Ya. E gösterin yapmadı.
Ben gidiyorum.
Konuşturma
Yoluyorlar. Adalet nerede?
Ya, Ben iki saat çalıştım.
Bu adalet nerede? Yazık ya.
Beni çok sevdiğiniz için, ailenizden gibi hissettirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi gerçekten hepinizi tüm liderlerimi özellikle de sizlere geliyor hocam. Çok insan gördüm, ailem gibi saydım. Çok teşekkür ederim.
Hadi ben ağlarım bu arada.
Onu buraya koymayı unutma. Hala ağlıyor ya. Ya Berre.
Merhaba YouTube kanalı varmış çocuğumun. Ya değil Berre orada.
Berre nerede? Dur bir daha al şunu bir daha al.
Yeşil elbiseli.
Bir daha al. Aa Berre ağlıyor. Hep ağlıyor. Yarım saattir onu zor buluyorum ağlıyor diye.
Ya onun yanına gidelim. Arkadaşlar.
Gelmeyin.
Evet Berre burada. Ağlıyor.
Arkadaşlarımız gitti diye ağlıyor.
Biraz şov yapıyor bu arada.
Hayır alakası yok.
Ama bir şey diyeyim mi? İkisi de çok tatlıydı. Ama beni hep zorbaladılar. O yüzden sevmiyorum.
Ne? Sen de TikTok videosu çektik sadece.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Çok seviyorum. Bak ağlıyor.
Bence de. Yo.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Batur. Berre ağlıyormuş.
Merhaba.
Kamptan gidiyor diye.
Sosyal.
Gözyaşım O son sen mi yazdın benim notlarımı?
Hayır.
Arkadaşlar
Nereden anladım biliyor musun? Şuradan bavulu.
yani düşünememiştim.
Tam olarak buradaki bavul, şu neon olan bavul Berre'nin.
Şöyle Antep gitti.
Tamam hadi ne bırakıyorsan bırak gidelim artık yeter sıkı.
Ay. Ay çok ağladım ya.
Ebat lideri yolluyorlar şu an yolcu ediyorlar. Burada. Ben de Ebrar lideri bekliyorum.
Selam arkadaşlar, ben Ebrar Lider.
Evet.
Daha önce tanıştırdım mı bilmiyorum.
Ta- çok fazla tanıştırdım galiba.
Buradayız, çok mutluyuz. Ayrıldığım için çok üzgünüm. Berre'miz de geldi. İlk gün, ilk tanıştığım kampçılarımdı. Berre ve Melek. Onları çok seviyorum.
Biz de size hocam.
İyi ki buradasınız.
Berre git ağla.
Sus.
Burada bulunma.
Berre peçete lazım mı?
<laughs> Havlu lazım peçete yetmez.
Eğlendin mi burada?
Çok eğlendim.
En çok neyi sevdin?
Sizi. Ondan sonra başka kim? Başka neyi sevdim? Galiba kazandığımız görev oyunu sevdim.
Görev oyunu güzeldi. Tabii ki biz şampiyon olduk.
Kazandık çünkü.
Zaten ikinciyi öğrenmek için oynamıştık. Birinci her zaman belli.
Yani. Şey için üzüldüm ama.
Beş.
Romantizm insanımız geldi.
Teşekkür ederim. Nisa liderim de geldi.
Hı? Tamam bu kadar mı diyoruz?
Bu kadar diyelim. Ağlamayalım.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Ben gidiyorum. Evet gidiyor benim çiçeğim. Ve çok ağlıyor.
Yo ağladım.
Neden bilmiyorum. Yani çok
Keşke Bursa dediğinde bir içim çıktı. Ben de seni çok seviyorum hocam. Bir dinler misiniz?
Bir dinleyin. Lütfen Bere'yi dinleyin.
Bu benim gençlik hayatımda yaşadığım en güzel deneyimlerden biriydi. Buna katkı sağladığınız için hepinizden çok teşekkür ediyorum. Çok iyi anlaştığımızı düşünüyorum.
Takibe aldıracağım seni.
Berre yakında ünlü oluyor.
Evet.
Berre ben seni Amerika'dan falan fotoğraf atarım onları da paylaşırım.
Değil mi? Ya. Hocam size not bıraktım. Anlarsınız benim yazdığımı.
Şurada mı? Yere mi bıraktın?
Berre atarım Berre işte atabilir.
Yok yeme akşam yemeğine başlamadan önce.
Almış olabilirim.
Aynen direkt ona şey
Şey bizi unutmayacağınızı söylemiştim mesela yazmıştım.
Evet evet okudum ve anladım.
Bolu Düzce.
Lan hadi yerleri kaplar.
Efendim. Ya bu giderse ben de gideceğim ama gidemiyorum.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ben de valizini
Böyle bir anda ayaklanma oldu. Zaten Antep'ten çok gelenler olduğu için bir anda hepsi gitti neredeyse bir krize girdim resmen.
Ben de bir 5-10 5-10 saat ağladı abi. Odaya geri dönmek istiyorum. Başka
Ya çok çabuk geçti. Ben bu videoyu da iki saat önce el salladım. Selam herkes dedim ya.
Biz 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 iki saat önce daha berrelere bu işi verdik de yakın olduk.
İşte.
Bu işte.
Abi el sallamak istiyorum. Hadi.
Sen
Bak bak ağlıyor ağlıyor. Abi hepsini ağlıyorum. Manyak mısınız siz? Ben kaptan falan ayrıldım için yüzünden ağlıyorum.
Son molamız. Düzce işiniz düşünce gelin.
Aa, Düzce'de benim tanıdığım var geleceğim.
Gelin tabii ki de.
Zaten çok yakın oğlum. Biz koşarak da geliriz.
Çok bizim Bolu'da da var akraba.
Gel gel sen Bolu'ya ben seni bir North State.
Gel gel gel.
Ebrar liderle zaten Zeliha lider yakın arkadaşmış. Biz de öyle ve onların gruplarına düştük. Çok memnun kaldık.
Ben konuştum. O Sakarya'da ben Düzce'de olduğum için Düzce'ye geldiği zaman ben Sakarya'ya gittiğim zaman buluşuyoruz.
Onları çok seviyoruz.
Öyle yani.
Zeliha liderden resmen ayrılamadım. Onları resmen beş kere otobüste vedalaştık. Kopamadım ya. Kadından kopamadım. Onu çok seviyorum. Herkesi.
Tamam Berre en çok sen.
Hepsini öpüyorum. Vlog bu kadar muhtemelen. Her şeyden çok memnun kaldım. Hayatımın en güzel anlarından biri oldu. Hiç de unutmayacağım anlardan biriydi ve hepsini çok seviyorum.